Tut elimden, yalnız bırakma efendim. Sensizlik ateşine yakma efendim. Bir hiçim ben kendim. Pür kusurum, kusura bakma efendim. Yalnızlık zindanına tıkma efendim. Çıkmaya yok fendim. Sıradaki sunucumuz Nursena Öktem Çetin, dokuz yıl önce Amerika'ya taşınmış ve Georgetown Üniversitesi'nde siyaset bilimi lisansını tamamlamıştır. Daha sonra Manhattan Savcılık Ofisi'nde çalışan arkadaşımız şu anda Georgetown, George Mason Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde ikinci sınıf öğrencisi olarak kariyerine giden yolda güzel adımlar atmaktadır. Sözü ve mikrofonu kendisine bırakıyor. Hocaefendi'nin Peygamber Aşkı konulu sunumu için kendisini sahneye davet ediyorum.
Değerli hocalarım, sevgili arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben bugün size inşallah hocamızın peygamber aşkı hakkında bir sunum yapacağım. Sunumuma geçmeden önce bu sunum hazırlık aşamamdaki birkaç meseleyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bunlardan birincisi, bu sunuma hazırlık benim için ben bu meselenin neresindeyime bir cevap niteliğinde oldu. O yüzden bugün sizi de bu yolculuğa davet ediyorum. Lütfen bugün sadece benim sunumumu dinlerken değil ama diğer bütün sunumları dinlerken siz de kalbinize aynı soruyu sorun. Ben bu meselenin neresindeyim? Ve inşallah bugün bu sempozyum bittikten sonra evimize giderken hepimizin kalbinde yeni niyetler, yeni hedefler olsun. Ve inşallah bunu başarabilirsek ben inanıyorum ki bugün hocamızı hakkıyla yad etmiş olacağız. Bir diğer mesele de e, sevgili Emine ablamın rehberliğiyle ben Hocaefendi benim için kimdir sorusuna da cevap buldum bu hazırlık sürecinde aslında. E, Hocaefendi benim için Allah Resulü'nü bana aşkla sevdiren ve onu aşkla sevdirmek için bütün hayatını bu davaya adayan kişi. Ve aynı zamanda hocamız e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin benim adım güneşin doğup battığı her yere gidecektir hadisi şerifini bir haber verme ifadesi olarak değil ama bir görev çağrısı olarak anlamıştır. Yani bu ifadeyi normalde bu hadisi şerifi Efendimiz böyle buyurduysa bu elbette olacaktır diye anlamak da mümkün. Ama hocamız burada çok daha farklı bir bakış açısı getiriyor ve diyor ki Efendimiz bunu söylediyse bizim bunu yapmak için çalışmamız lazımdır diyor. Ve bu anlayış aslında hizmetin çekirdeğini oluşturmuş oluyor.
Evet, sunumuma geçecek olursak. Sunumum temelde iki başlığı içeriyor. Birincisi sevgili hocamızın ferdi olarak peygamber sevgisi, ikincisi de hocamızın insanlığa, peygamber aşkına daveti. Hocamızın ferdi olarak peygamber sevgisinin en önemli kaynaklarından bir tanesi onun doğduğu, neşet ettiği evdi. O çocukluğundan beri annesinden, babasından peygamber kıssaları diye dinleyerek büyüdü ve dolayısıyla hocamızın Efendimiz'e olan sevgisi çok küçük yaşta başladı. Kendi aktardığı bir anısında şöyle diyor, babası ona eğer bir yatmadan önce bin tane Kureyş suresi okursan Resulullah'ı rüyanda görürsün dediğinde hocamız hiç tereddüt etmeden o gece bin tane Kureyş suresini okumuştu ve öyle uyumuştu. Ee, ama sonra aynı anıyı paylaştığı kesitte hocamız şöyle diyor, ben ne zaman Efendimiz'i, Resulullah'ı eserlerde tanıdım, o benim kalbimde bambaşka bir yere oturdu diyor. Bu da işte bizi sevgili hocamızın e, peygamber sevgisinin kaynağından ikinci maddeye getiriyor. Tanımak ile derinleşen muhabbet. Yani insan, yani ilimden doğan muhabbet. Sevgili hocamız e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i çok derin bir ilimle biliyordu. Onu çok derin bir şekilde tanıyordu. Ve biliyorsunuz tanımak muhabbeti beraberinde getirir. Bu bugün bizim dünyamıza bakan cihetiyle de öyle. Biz de tanıdıklarımızı daha çok seviyoruz. İnsan tanıdığını sever, insan tanıdığını tanıdığı ölçüde sever. Ve sevgili hocamızın hayatında, kişisel hayatında Tevbe suresi yirmi dördüncü ayet tam bir rehber ölçüsündeydi. Yani o Allah ve Resulü'nü kendi anasından, babasından, tatlı canından her zaman daha önceliğine koydu ve onları, e, onları hep hayatının bir numaralı konumuna koydu. Hocamızın bireysel hayatından peygamber sevgisine dair yansımalardan birisi de onun Kırık Mızrap adlı eseridir. Biz burada e, hocamızın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e yazdığı birçok şiirini görüyoruz. Ve bu şiirlerin birçoğunda hocamızın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bir gel çağrısı var. Talebeleri hocamıza bu gel çağrısının manasını soruyorlar. Bu gel çağrısının manası nedir diye ve hocamız onlara şöyle söylüyor. Bu tabii ki de fiziksel manada bir gel çağrısı değil. Bu Resulullah'ın kalplerimizde yeniden dirilişinin çağrısı. Kalplerimizde onunla aramızda koparılan bağların yeniden oluşması için bir çağrı. Dirilsin inşallah diyelim kalplerimizde yeniden. Bu sunumun bir duası da bu olsun. Bir diğer eseri sevgili hocamızın Yâr-ı Vefadar. Biliyorsunuz fırından yeni çıktı, sayfaları hala sıcak Emine ablamızın tabiriyle. Temin etmediyseniz muhakkak edin. Ee, hocamızın ruhunun ufkuna yürümesinden çok kısa bir süre önce derlendi. Yarısı münacatlardan, yarısı naatlardan, yani Efendimiz'e yazılmış aşk şiirlerinden oluşuyor. Ve onu derleyenlerin söylediği gibi kitabın ön sözünde geçen, Onsuz geçen her an hazandır bana diyerek geçirilmiş bir kalbin külsüz, dumansız yanışıdır bu eser diyorlar. Çok güzel bir tabir. Ben bunu okuyunca çok etkilenmiştim ve şöyle diyorlar aynı zamanda. Ve bu kitap modern zamanın ruhsuzluğuna karşı bir vicdan haykırışıdır. Evet, hocamızın naatlarında duyulan derin sevgi ve özlem, Peygamberimizin hakikatine açılmış yüksek bir idrak seviyesinin bir yansımasıdır. Belki bizler de onun naatlarını okuyarak inşallah bu sevginin az da olsa bir parçası olabiliriz. Şimdi bu duygularla hocamızın Efendimiz'e yazdığı şiirlerden birini sizin için okumak istiyorum. Ey vefalı can, ey canlara canan, bir viraneyiz sen gideli inan. Gel hasretlerimizi dindir ey yar. Çevremiz buz kitlesi gibi ayar. Sensiz bu hayat bize azap oldu. Her yanda şeytan otağı kuruldu. Lütfedip gel canımızı verelim. Sunacağın iksirle dirilelim. Açılsın her yanda güller, laleler. Raksa dursun kudumuna sümbüller. Doğ ruhlarımıza son ümit sensin. Yıllarca beklenmiştin, beklenensin. Gözlerden süzülenler sele döndü. Yollardakilerde ümit mumu söndü. Bendenin bağrında da bir yangın var. Sen teşrif edersen gelecek bahar. Evet, bu şiirle de inşallah hocamızın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisinin ne kadar derin bir boyutta olduğunu az da olsa anlayabilmişizdir. İşte bu sevginin en kemal noktası, en derin noktası ne biliyor musunuz? Onun hayaliyle yaşamak. Yani Resulullah'ın hayaliyle yaşamak. Hocamız diyor ya, sofraya bir tabak daha koymak, o gelecekmiş gibi. Her kapı çaldığında acaba o mu diye koşmak. Yatağa başımızı koyduğumuzda acaba saçlarımı o mu tarıyor diye hayal kurmak. Aslında Hocaefendi işte bizi böyle bir aşka, böyle bir zirve noktaya çağırıyor. Çünkü ancak bizim kalplerimiz onun aşkıyla dirilecek. Şimdi gelin o zirve noktadaki sevdanın kalbimizde yankı bulması için bir de sevgili hocamızın sesinden bir şiir dinleyelim.
Medine'nin gülü. Andım yine seni, her şey yadımdan silindi. Hayalin gönlümün tepelerinde gezindi. Bu bir serap olsa da hafakanlarım dindi. Andım yine seni, her şey yadımdan silindi.
Ufku dolduruyor, yetiyor, başka şeyi göremiyorsun. Keşke her an aşkınla oturup aşkınla kalksam, ruhlar gibi yükselip de ufkunda dolaşsam, bir yolunu bulup gönlünden içeri aksam, keşke her an aşkınla oturup aşkınla kalksam. Dua kabul buyur Allah'ım.
Amin diyelim inşallah. Ve bu güzel kıymetli şiirden sonra şimdi sunumumun ikinci kısmına geçiyorum. Yani hocamızın insanlığı, peygamber aşkına daveti. Bu bölümde de inşallah sonsuz nuru ve peygamber aşkı ile doğan hizmet hareketini konuşacağız. Hocamızın ferdi manadaki peygamber aşkı bu, bu boyutta kalmadı. O içindeki bu sevgiyi bütün insanlığın sinelerine duyurma derdiyle dertlendi ve bunun en açık örneklerinden birisi de aslında sonsuz nur. Bunu biz şu şekilde düşünebiliriz. Sizin de hayatınızda çok aşkla, çok derin bir muhabbetle sevdiğiniz kişiler vardır. Anneniz, babanız, eşiniz, arkadaşınız, evladınız. Hep onu konuşmak istersiniz, hep onu anlatmak istersiniz. Konu hep ona gelsin istersiniz. İşte Efendimiz, hocamızın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisi bunun yüzlerce, belki binlerce katıydı. İşte o muhabbetle hocamız kürsülere çıktı ve vaazlarından halka sevgili peygamberimize anlattı. Bu vaazlardan ilki bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş altı yılları arasında yaptığı nübüvvet vaazlarıydı. Diğeri de bin dokuz yüz seksen dokuz doksan yılları arasında yaptığı peygamber sevgisi vaazları. Bunların derlemesi de bugün bizim karşımıza Sonsuz Nur eseri olarak çıktı. Sonsuz Nur'da e, Hocaefendi Peygamber Efendimizin hayatını kronolojik bir şekilde tarihsel bir kitap gibi anlatmıyor. Hocaefendi bize onun yerine bir siyer felsefesi sunuyor. Peki burada ne demek istiyoruz? Yani Hocaefendi bize e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı bugün nasıl yaşanır onu öğretiyor. Yani bir diğer ifadeyle sünnet-i seniyeye uymanın bu modern çağda bize reçetesini çıkartıyor. Ve şöyle de tatlı bir detay var. E, Sonsuz Nur toplamda otuz üç dile çevrilmiş ve ben inanıyorum bunun sayısı gittikçe artacak. Bunu da ben acizane şöyle yorumladım. Ee, sevgili hocamızın Allah Resulü'nün hadisine, güneşin doğup battığı her yere ulaşma gayretine karşılık Allah'tan bir lütuf. Peygamber aşkıyla doğan hizmet hareketi. Hocaefendi, Peygamber Efendimiz'i bize bu dünyada yolculuğunda kaptanlık yapan bir rehber, inşallah varacağımız yerde de bir şefaatçi olarak görüyordu. Ve dolayısıyla diyordu ki bizim o zaman ona karşı sorumluluklarımız var ve bu konuda kayıtsız kalamayız diyerek bizi harekete, yani hizmet hareketine çağırdı. Ve hocamızın bu çağrısına kulak veren on binlerce hizmet insanı dünyanın dört bir yanında eğitimden diyaloğa, hayır işlerinden sosyal sorumluluk projelerine kadar birçok hizmete vesile oldu ve olmaya da devam ediyorlar.
Aslında özetleyecek olacak olursak, hocamızın düşüncesinde Peygamber Efendimiz'i sevmek, onun sevdiğini sevmeyi gerektiriyor. Bu önce sahabeyi, sonra ümmete, sonra da bütün insanlığa açılan bir sevgi. Dolayısıyla fedakarlık ve hizmet sadece insan, sadece Müslümanlara değil, bütün insanlara yönelik bir sorumluluk bizim için. Evet, hocamız ruhunun ufkuna yürüdü. Ama bize ondan miraslar kaldı. Bir vaazında hocamız şöyle diyor: Cenab-ı e, çağınızın imkanları itibariyle meseleyi bütün insanlara duyurmak daha kolay. Bu, bu da Cenab-ı Hakk'ın size bir lütfu. Yani hocamız bize bir ödev veriyor. Diyor ki sizin çağınızdaki imkanları, yapay zeka olabilir, sosyal medya olabilir, aklınıza gelen bütün teknolojik gelişmeleri düşünebilirsiniz. Bunları Allah ve Resulünü anlatmak için nasıl kullanabilirim diye dertlenin diyor. Dertlenelim inşallah. Bu da sunumumuzun başka bir duası olsun. Ve yine başka bir yazısında hocamız şöyle diyor: Sultana sultanlık, gedaya da gedalık yaraşır düşüncesinden hareketle hiçbir şey yapmamaktansa az dahi olsa mümkün olanı yapmak daha iyidir diyor. Yani hocamız bize diyor ki çorbada senin de tuzun olsun. Hocamız bize diyor ki bu işin ucundan sen de tut. Ve hepiniz biliyorsunuz ki hizmeti anlatan bir belgeselimiz var bizim. Adı Love is a Verb, yani sevmek eylemdir. Demek ki bizim Allah ve Resulüne olan sevgimizi göstermemiz için harekete geçmemiz gerekiyor, hizmet etmemiz gerekiyor. Evet, bu durumda bizim misyonumuz Hocaefendi'nin çizdiği şekilde önce kalplerimizi Efendimizin aşkıyla diriltmek, sonra da o aşkla Efendimiz'i insanlığa sevdirmek. Bunu yaparak da aslında biz insanlığa selamete çıkarabilecekleri bir yol göstermiş olmayı hedefliyoruz. Ama bunu lütfen şu şekilde anlamayalım. Önce kalplerimizi dirilteceğiz, sonra Efendimiz'e anlatacağız gibi anlamayalım. Bizim bu ikisini aynı anda yapma gibi bir sorumluluğumuz var. Çünkü zaman kısıtlı, çünkü ölüm ne zaman belli değil. Şimdi de sözü Hoca Efendi'ye verip sunumu hitama erdiriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Habbibur Rasule ila ümmetihi ilel insaniyeti yuhibbukumur Rasul. Allah Resulü'nü insanlığa sevdirin, Allah Resulü da sizi sevsin. Cennete girmeden daha hayırlıdır bu. Çünkü her şeyi onun sayesinde, onun bülbüllerin ötüşünün ötesindeki o insanı bayıltan beyanı sayesinde ne gördükse o sayede gördük, ne bildikse o sayede bildik. Bildiklerimiz, gördüklerimiz de onun ortaya koyduğu şeyin öşrü mişarı olmaz.
Sayın Hocam.
Evet, e, hani Saliha'nın okuduğu şiirde sensin çehrelerde parlayan nur diyordu ya Hocaefendi Cenab-ı Hak için. Hocaefendi'nin çehresinde parlayan nur Allah'ın nuru. Hocaefendi'nin çehresinde parlayan nur Resulullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemin nuru. Sonsuz nur diyoruz ona. Hocaefendi, e, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem için ay yüzlü diyor. Sonra hizmet insanları için de kullanıyor bu ifadeyi, ay yüzlüler diyor. İşte o nuru parlatanlar, Efendimizin nurunu parlatanlar. Çok e, sevgili Nursenacığım, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'i sevmenin aslında onu sevdirmekle mümkün olacağını, onu sevdirmekle kalbimize onun muhabbetinin yerleşeceğini anlattı bize. Hizmet derken aslında biz hep bunu kastettik. Yaşamayı yaşatmaya bağlamış olan insanlar, sevmeyi sevdirmeye bağlamış olan insanlar. Ama tabii ki her şeyden önce kendi kalp hayatımızın dirilişini asla ihmal etmemekle mükellefiz. Hani hocamız bize diyor ya, Kırık Mızrap onun şiirlerinin toplandığı eser. Hocaefendi diyor ki bir enstrümanın bir tane bam teli olur. Oysa insan kalbinin her teli bam telidir. Ve Efendimiz'e dönüp diyor ki gel vur mızrabını kalbimi söylet. İşte bizim sevdirmeye yönelik olan çabalarımız aslında kalbimizin, kalbimizin tellerine, kalbimizin o tellerine, o bam tellerine, her teli bam teli olan o tellerine Efendimizin mızrabının dokunmasıyla olacak inşallah Teala. Sevgili Senacığım, bu yolculuğu e, Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem'i Hocaefendi'nin kendisine sevdirmesinin yolculuğu olarak tanımladı. Öyle olsun ki bizim de Hocaefendi ile olan murakabemiz, Hocaefendi ile olan yakınlığımız onun bize Rabbimizi ve onun Resulünü sevdirmesinin yakınlığı olsun inşallah Teala. Teşekkür ediyorum sevgili Nursenacığım.